Güzel sözler söyleyin birbirinize.
Ya böyle mi gidecek, ben böyleyim diyor. Bu...
Birbirinize güzel isimler takın. Güzel güzel hayvan isimleri.
Yo yo.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Havvanur'a Murat'tan şok bir teklif geldi ve Murat boşanalım ve çocuklar yani Kemal Esef bende kalsın ve kız çocuğu da sende kalsın dedi ve Havvanur bu sözlerin üzerine gözyaşları dökerken Songül Karlı, Murat sen ne demek istiyorsun? Sana bu dediklerinden dolayı çok kızdım. Kız çocuğunu neden kenara atıyorsun? Onu da al dedi ve Havvanur gözyaşı içinde kaldı. Benden iki tane yavrumu almak istiyorsunuz. Ben bunu istemiyorum. Ben çocukların hiçbirini size vermem dedi ve Murat'a uzaklaştırma kararı alacağım. Bundan sonra görür o deyince Murat adeta sinir krizi geçirdi. Murat, sen Havvanur benden izinsiz hiçbir şey yapamazsın ve sen şu anda mahkemeye gitsen sana hemen uzaklaştırma kararını vermezler. Sen boşu boşuna kendine gelin güvey oluyorsun dedi ve Havvanur adeta çok ağlıyordu. Çünkü çocukları ondan ayrılacaktı ve daha sonra da Havvanur çocuklarını bir daha göremeyecekti bile ve bu yüzden de artık Karaman'dan İstanbul'a taşınma kararı aldı. Fakat hemen ge- gelecekti ve Murat ise sen üç hafta önce gelemezsin çünkü yollar kardan dolayı kapalı dedi ve senin bu sözlerin gerçekten de şu an herkes gülüyor. Senin yapmak istediğin ne? Biz seninle artık zaten olmayız ve iki dünya bir araya gelse ben seninle barışmam dedi. Havvanur bir daha Murat'la beraber olamayacaktı. Çünkü Murat onu istemiyor. Her defasında da Havvanur'a hakaretlerini sürdürüyordu ve Havvanur şu şekilde konuştu. O zaman çocukların nafakasını ver. Bize haftalık beş bin lira para göndereceksin. Yoksa senden boşanmam dedi ve Murat çok sinirlendi. Havvanur, haftada beş bin lira ne demek? Ben bir işe girsem zaten yirmi bin lira verirler bana. Ben haftada beş bin lira gönderirsem ayda yirmi bin lira eder. Ben burada ne yiyip içeceğim? Hem benim borçlarım var. Beyaz eşya ve mobilya aldım. Evimi tuttum. Zaten borcum var. Sen bana ne diyorsun dedi ve Havvanur gerçekten de burada ayıp etmişti. Tamam, çocukların nafakası bence çok önemli ama Murat'ın da gerçekten de parası yok ve bu kadar parayı bir işe girmeden, yani güzel bir iş bulmadan, belki de jön olmadan bu parayı veremezdi. Havvanur bunu çok iyi biliyordu ve Murat'ın üzerine gidiyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.